Salam dostlar, bugün size Şarjın programından danışmak istedim. Ee, Şarjın programı bilmediğiniz bir musiqinin yani aktarır, tapır siz için. Hansı bir musiqi oxunur ve onları sözlerin veya adını bilmirsinizsə hemen o musiqinin siz için tapır. Misal, size göstereyim. Dağılırız Şarjıma ve avtomatik aktarır. Ee, Aktaran vaxtı Salam Instagram'da bir mahanada girmişsiniz. Mahını okutursuz. Oh, ben de koşmuram çünkü sesi keseceğim bu videoda. Çünkü telif yeri biz mahınlar sesine göre de. Bundan tapdı. Mahını toparlanmam lazım. Toparlanmam lazım. Ee, bu mahını indi hardan istiyorsanız yükleyebilirsiniz. Yani adını yazıp Google'dan veya Kur'an'dan yükleyebilirsiniz. Əs şadam proqramda plama kinetik bilirsəniz? Mən mahnın səsinin videoda kəsəcəyəm. Çünki telefza deyə bilərik. Ona görə videonu sizin keçəcəyəm. Videonu bəyənib abunə olmağı unutmayın.